Herkese yeniden merhaba, ben diyetisyen Yaren Söyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda yeni bir seriye başlayacağım. Adı Glutensiz Mutfak. Biliyorsunuz çölyak hastalığı günümüzde artık çok yaygınlaşmaya başladı. Peki nedir çölyak hastalığı? Şöyle anlatayım. Arpa, buğday, çavdar, yulaf gibi tahılların içerisinde gluten adını verdiğimiz bir madde var. Çölyak hastalığı olan kişilerde bu gluten emilim sırasında bağırsaklardaki emilimi sağlayan küçük yapıları tahrip ediyor. Dolayısıyla bireyler hem bu maddeyi tolere edemiyorlar hem de zamanla gluten tüketimi devam ederse diğer besin ögelerinin emilimini de engellemeye başlıyor. Bu da ishal, kusma gibi belirtiler ve ileriki dönemlerde diğer besin ögelerinin de emilimini etkileyerek besin yetersizliklerine kadar götürebiliyor. Bu yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum ve biliyorsunuz artık günümüzde hazır paketli gıdalar çok fazla tüketiliyor ve bu bireylerin aslında bu gıdaları tüketimi de oldukça sınırlı. Çünkü eğer glutensiz adı altında üretilmediyse o ürün, içerisinde çok büyük ihtimalle gluten bulunuyor. Ben de bugün çölyak hastalarının, tabii ki çölyak hastası olmak zorunda değilsiniz. Eğer ki glutensiz ürünlere ilgi duyuyor olabilirsiniz, tüketmeyi seviyor olabilirsiniz. Ya da sağlıklı bir atıştırmalık yapmak istiyorsunuz evde kendiniz. Yine yapabileceğiniz, çocuklarınıza yedirebileceğiniz bir e, glutensiz kraker tarifi vereceğim. Hazırsanız şimdi tarifimize geçelim.
I don't wanna be in Findlay 'cause it goes to bed at nine. I don't wanna be in Bowling Green because it's plastered all the time. I don't wanna be in Lima 'cause there's nothing there.
Öncelikle ben tarife başlamadan önce fırınımı alt üst ayarda yüz yetmiş dereceye ayarladım. O önden ısınıyor. Burada bir su bardağı kadar kırmızı mercimeğimiz var. Kırmızı mercimeği de yarım saat, bir saat önceden iyice yıkayıp suda beklettim ve şimdi süzdüm. Robotumun içine aldım. Bunun içine hem gevreklik vermesi hem de biraz lezzet vermesi için zeytinyağı ekleyeceğim. Bunu da yaklaşık bir küçük kahve fincanı olarak düşünebilirsiniz. Zeytinyağımı da ekliyorum. Ama mercimeklerin önceden beklemesi çok önemli. İyice yumuşaması ve büyümesi için. Zeytinyağımı ekledim. Bu opsiyonel. Bunun yerine salça koyabilirsiniz ya da hiçbirini koymayabilirsiniz. Ben güzel bir lezzet vereceği için kuru domates kullanacağım içinde. Kuru domateslerimi de yine ben yarım saat kadar sıcak suyun içerisinde beklettim ki yumuşasınlar birazcık, daha kolay çekilsin ve karışsın harcın içine diye. Kuru domates ilave ediyorum. Bu arada tüm malzemelerin miktarlarını açıklamalar kısmında net olarak yazacağım. Pişirme süresini de net olarak yazacağım. Bazen değişiklik gösterebiliyor çünkü. Oradan bakabilirsiniz. Bir de içine istediğimiz baharatları ekleyeceğiz. Ben burada zerdeçal, sarımsak tozu, toz kırmızı biber ve kekik kullandım. Biraz da tuz ekledim. Ben kuru domates koyduğum için çok fazla tuz eklemiyorum. Aklınızda bulunsun. Bu karışımı da ekleyeceğim içine. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Şimdi bunların hepsini robottan iyice bir kek hamuru kıvamına gelene kadar çekeceğim.
Burada kenarda kalanları da tabii ki sıyırıyorum iyice karışması için. Şöyle. Şimdi tekrar iyice rondodan geçireceğim. Evet, hamurumuzu hazırladık. İyice tam bir kek kıvamını aldı. Şimdi burada isterseniz sıkma torbası kullanabilirsiniz bunun için. Ben böyle bir e, kilitli poşeti kavanozun içine koydum. Şimdi harcımı buna yerleştireceğim içine. Sonra ucuna bir delik açıp buraya bunları çubuk kraker şeklinde sıkacağım. Siz isterseniz tamamını yağlı kağıt serdiğiniz bir tepsiye yayarak ince şekilde o şekilde de pişirip sonra böyle kırarak krakerler yapabilirsiniz. Yani istediğiniz şekli vermek size kalmış. Şimdi ben bunları güzelce hemen şekillendiriyorum. Şöyle bir hamurumuz oldu. Gördüğünüz gibi kilitli poşetin içinde. Şimdi ucundan küçük bir kesik atıyorum. Ve şekil vermeye şöyle önünüze getireyim. Şekil vermeye başlıyorum. Krakerlerimi güzelce şekillendirdim. Üzerinde çörek otuyla süsledim. Siz isterseniz susam veya başka keten tohumu gibi şeylerle de süsleyebilirsiniz. Şimdi bunu fırına atacağız. Alt üst ayarda yüz yetmiş dereceye ayarlamıştım fırınımı dediğim gibi. on beş dakika kadar bu şekilde pişecek. Sonra ayarını yüz elli dereceye indireceğim ve o şekilde de yaklaşık bir on dakika fanlı ayarda pişireceğim ki kurusun üzerleri, bir kraker kıvamını alsın diye. Sonra nasıl gözüktüğünü de sizinle paylaşacağım. Evet, krakerlerimiz yüz yetmiş derecede, arkasından yüz elli derece fanlı ayarda da bir on üç on dört dakika pişti. Ben on dakika demiştim ama fırınınıza göre değişebilir. Siz de lütfen kontrol ederek pişirin. Yakmayın da böyle e, yumuşak da kalmasın. Kıtır kıtır bir kıvamda olmasını istiyoruz. Ben krakerlerimi gördüğünüz gibi böyle bir tabağa aldım, dizdim. Bir su bardağı mercimek kullanarak böyle kocaman bir tabak kraker elde edebiliyoruz. Yani oldukça da ekonomik ve sağlıklı bir tarif oluyor. Gluten olmadığı için çölyak hastaları da rahatlıkla bu tarifi tercih edebilir. Ve inanın ki tadı da gerçekten bir kraker gibi, hiçbir farkı yok. Çok da lezzetli oluyor. Şimdi ben size bunun kıvamını da bir göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesini göstereyim. Bakın.
Oldukça kraker gibi, hem içinin kıvamı hem de çıtırlı tam bir kraker. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve tarifi denersiniz. Lütfen tarifi denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarif hoşunuza gittiyse glutensiz mutfak serisinin devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum yapmayı lütfen unutmayın. İstediğiniz bir tarif varsa denemem için bana aşağıya yazabilirsiniz. O tarifleri de sizinle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.